Hepinize merhaba. Bu kez Astroderki imajının görünen yüzünden daha farklı atölyelerle karşınızda olmayı planladım. En az orta seviye astroloji bilgisi olan astroloji severleri bekliyorum. Bu atölyelerle astrolojinin biraz daha gizemli ve derin bilgilerine doğru yol almayı planlıyorum. Hepinizi benimle birlikte yürümeye davet ediyorum. İlk olarak Drakonik Astroloji ile ilgili bir atölye yapmayı planladım. Bol örnekler ve uygulamalarla Drakonik Astroloji nedir? Drakonik Astroloji ile ruhumuzun geliş amaçları, ruhsal akrabalıklarımızın olduğu bireyleri nasıl anlayabileceğimizi, Drakonik Astroloji üzerinden gelecek öngörüsü yapabilir miyiz? Yaparsak nasıl yapabiliriz gibi bilgileri iletmeyi planlıyorum. Ardından Sabit Yıldızlar atölyesiyle devam edeceğim. Tabii Drakonik Astroloji ve Sabit Yıldızların başlama dönemleri birbirine yakın olduğu için arzu edenler her ikisini de kendilerini yazdırabilirler. Sabit yıldızlarla ilgili sabit yıldızların anlamları ve özellikle önemli sabit yıldızları burada tabii kullanacağız. Çünkü çok sayıda sabit yıldız var. En etkili olanlarından başlayacağım, yetişebildiği oranda. Bunları nasıl ve ne şekilde, aynı zamanda ne zaman kullanabileceğimizi anlatmayı planlıyorum. Son olarak da Coğrafi Astroloji atölyesi olacak. Coğrafi astrolojinin kullanım alanlarından bahsederken özellikle atalarımızın kökenleri, geçmiş yaşamları, bunları nasıl anlarız? Hangi coğrafyalardan geldiğimizi nasıl tespit ederiz gibi bilgileri de inceleyebileceğiz. Kapsamlı bir atölye yapmayı planlıyorum.